Cennetin Dili.
Her kelime bir tohumdur. Doğru gönle düştüğünde cenneti büyütür. Cennetin Dili, sır perdelerini aralayan, kalbi kelimeyle yoğuran, insanın içindeki hakikat yankısını uyandıran bir ilahi yolculuktur. Bu kitap sadece okunmaz, ruha işleyen bir zikir gibi yaşanır. Sayfalar arasında kelimenin ruhu, zikrin nuru, melekûtun sessiz dili, ahir zamanın şifreleri, ulular meclisinin nefesi, kutubların sırları, Sofi'nin karanlık güçlerle mücadelesi, Mehdiyet'in nurdan işaretleri, kalbin kadim yazgısı birbirine ilmek ilmek bağlanır. Bu eser modern çağın gürültüsünde kaybolmuş ruhlara ilahi bir hatırlatma, sükûtun ardındaki hikmeti arayanlara bir rehber, Cenab-ı Hakk'ın rahmet nefesini duymak isteyenlere bir kapıdır. Cennetin Dili, kelimeleri secdeye çevirenlerin, hakikati sesinden değil özünden okuyanların kitabıdır. Her satırı bir dua, her bölümü bir sır, her hikayesi bir nefes, her keşfi bir müjdedir. Bu kitap yalnızca okunmak için değil, ruhunun derinliklerinde yeniden doğmak için yazıldı. Bay Hizmetkâr Arif Akdaş. Kainatın Sırları dokuz yüz otuz üç sayfalık bir kapının arkasında bekliyor. Sipariş için sıfır beş yüz otuz iki üç yüz doksan iki yirmi on altı.